Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu e, çok fazla gelen saçma sapan yorumlardan dolayı, <clears throat> duyduğum rahatsızlıktan dolayı yapmak istiyorum. Gerçekten de dayanılacak gibi değil. Biz naçizane kanalımızda burada yaşadığımız zorlukları, hayat mücadelemizi anlatıyoruz. Gördüklerimizi anlatıyoruz. yirmi yıldır buradayım. <clears throat> Burada diplomat olarak görev yaptım, polis olarak görev yaptım. Hayatın içerisinde yirmi yıl mücadele ettim. Burada edindiğim bütün bilgiler benim şahsi fikirlerim. Beğenmeyen olur, kabul etmeyen olur. Hakaretler, saçma sapan ithamlar, iftiralar yerine izlemekten vazgeçip başka kanallara yönelebilirsiniz. Venezuela ile ilgili olarak da bizden de daha doğru bilgi verecek kimse yok arkadaşlar. O kadar video gördüm, o kadar Türkiye ile ilgili, Venezuela ile ilgili videolar yapmışlar. Hiçbirisi buranın gerçeğini anlatmıyor. Yani gerçekten de dayanılacak gibi değil. Bazen videoları durdurmak istiyorum. Çünkü iftiralar, ithamlar bitmiyor arkadaşlar. Daha önce bizim birileri dolandırdığımızı itham edenler oldu. Allah korusun FETÖ'cü olduğumuzu iddia edenler oldu. Bu bizim vatan haini olduğumuzu iddia edenler oldu. Şimdi de bizi C I A ajanı olarak itham ediyorlar arkadaşlar. Amerikancı olarak itham ediyorlar. Yani akıl alacak gibi değil. Gördüğü videoyu, yapay zeka ile yapılan videoları dahi gerçek kabul edip altına yorum yapan bir kitle var. Bu kitle ne yazık ki bizi de takip ediyor galiba. Ne söylediğimizi anlıyorlar, ne bahsettiğimizi anlıyorlar. Kafalarına göre biz ne dersek diyelim, ne kadar şahit gösterirsek gösterelim, kendilerine göre bir yorum çıkartıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben yirmi yıldır burada yaşadım arkadaşlar. Ben gördüm, ben yaşadım. Sen Venezuelalı mı bilirsin, Venezuelalı mı tanıdın? Hayatında bir tane Venezuelalı gördün mü? Konuştun mu? İspanyolca bilir misin? Sana lanse edilenler dışında Türkçe olarak duyduğun, okuduğun bir şey var mı Venezuela ile ilgili? Sen kimsin? Bir kendine bak. Hayatında Venezuela'yı görmemişsin. Venezuela'yı bizden iyi bildiğini itham edip, iddia edip bizi itham ediyorsun. Yani gerçekten de çok rahatsızlık boyutuna gelmeye başladı. Ne kadar çok bizde kafir sever varmış, zalim sever varmış. Zulmün karşısında dilsiz şeytan oluyorlar insanlar sessiz kaldıklarında. Biz de kendimize göre bu gördüğümüz zulmün karşısında sessiz kalmamaya çalışıyoruz. Kendimize göre doğru bildiklerimizi söylemeye çalışıyoruz. Bu benim kanalım ya. Ben sizin istediğiniz şeyi mi söyleyeceğim? Kendinize çeki düzen verin arkadaşlar. İstemiyorsanız, beğenmiyorsanız izlemeyin. Bu kadar basit.
Yani beni nasıl Amerikancılıkla itham ediyorsunuz ya? İsrail'le gün gelse İsrail'le Amerika savaşsa, Amerika sizin karşısında diye İsrail'e metiyeler mi düzeceksiniz? Anlatamıyorum. Burada bir zulüm var. Amerika'nın nasıl bir ülke olduğunu hepimiz biliyoruz. Buranın da nasıl bir ülke olduğunu siz bilmiyorsunuz, biz biliyoruz. Yani ikisinden birini tutmak zorunda mısınız? Biz burada bu başkan denilen şahısa karşı geldiğimiz için ya da sevmediğimiz için bizi nasıl bununla itham ediyorsunuz? Siz aklınızı mı yitirdiniz? Yani mantığınızı yitirdiniz, basiretinizi mi yitirdiniz, ferasetinizi mi yitirdiniz arkadaşlar? Ben burada burada yaşadıklarımı anlatıyorum. sekiz milyon ya sekiz milyon insan nereye koyacaksın sen? Bu ülkeyi terk edip gitmiş sekiz milyon insan var. Bu insanlar çoluğundan, çocuğundan, annesinden, babasından yıllardır, on senedir ayrılar. Burada ne zulümler yaşanıyor, ne dramalar yaşanıyor, trajediler yaşanıyor. Hiçbirinden haberiniz var mı sizin? Kaç tane Venezuela'nın karnını doyurdunuz? Venezuela ile ilgili, onların hür tercihleriyle ilgili nasıl siz iddiada bulunup kendinize göre kendi vicdanınızı temizlemeye çalışıyorsunuz? Burada bir gerçek var. Bütün insanlar yüzde doksan beşi bunların gitmesini istiyor. Ya akıl alacak gibi değil. Bazen yani bütün videolara son vermeyi, silmeyi düşünüyorum yani. Ya iz, izle, istemiyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Benden daha mı iyi bileceksin ya? Burada yaşıyorum ben ya. Bu örneği veriyorum. Zambi'de olanları sen nereden bileceksin? Orada yaşayan bilir. Buranın da gerçeklerini biz biliyoruz. Yapmayın, etmeyin arkadaşlar. Yeter yani bu kadar. Bu iftiralarınız, ithamlarınız gerçekten de dayanılacak gibi değil. Bir kendinize çeki düzen verin. Zalime dua ediyorsunuz ya. Bu adam daha geçenlerde videosunu yaptık, koyduk. Üç ay boyunca bir Türk kardeşimize, gencecik Türk kardeşimize işkence etmedi mi? Biz bulmasak nerede olduğu dahi belli olmayacaktı. Belki hala içeride olacaktı, bu kadar baskıyı benim sayemde yaptılar. Masum bir Türk vatandaşını alıp aylarca işkence yaptılar bu, bu ülkede. Burada bir general yüz seksen dolar maaş alıyor. Çalışanlar iki yüz dolar maaş alıyorlar. Tamam, her şey para değil ama bu adamın bu ülkede yaptıkları milli olabilecek hiçbir şey yok bu ülkede. Google'dan yazın bakın, Sayı Baba Maduro yazın. Bu adamın kimin müridi olduğunu göreceksiniz. Bu adam yıllarca Küba'da eğitim aldı. Satanist bir adam bu adam. Burada her gün kurbanlar kesiliyordu sokaklarda. Satanlara karşı, şeytanlara karşı. Yani her sokakta mutlaka canlı hayvan bulabileceğiniz büyücülerin gelip burada kurban keseceği yerler vardı. Neyi biliyorsunuz da siz konuşuyorsunuz? Kimi savunuyorsunuz? Kime dua ediyorsunuz?
Yani biz Türk milleti olarak feraset sahibi insanlar olmamız gerekirken böyle bir adamı destekliyorsunuz, bizi de itham ediyorsunuz ya, iftira atıyorsunuz. Ya ben nasıl Amerikan ajanı olacağım? Ben burada kaç kişi izliyor da beni, kaç kişi görecek de Amerika'ya mesaj göndereceğim? Akıl var, mantık var arkadaşlar ya. Bak buradaki bütün insanlar, insanlar açlıktan öldüler ya, bir sürü insan. Hayvanlar öldü. Kimi savunuyorsunuz siz? Yok Amerika'nın ambargosu diyorsunuz. Amerika'nın ambargosuyla alakası yok. Ben biliyorum, ben yaşadım burada. Amerika ambargo koyuyor dediniz. Buranın bütün petrolünü Amerika çıkartıyordu. Bütün petrolüne, bütün minerallerine sahip olmak varken şu an bunu indirmeye çalışıyorlar. Bu adamlar geçen sene seçimi çaldılar. yüzde yetmişle kaybetti bu insanlar. Bunun delili de seçim sonuçlarını muhalefet göstermesine rağmen bunlar göstermediler. Madem kazandın niye göstermiyorsun o zaman? Ya Brezilya Devlet Başkanı Lula bile defalarca talep etti, göstermedi. Düşünün, Kolombiya'yı destekliyor. Ya dünyanın merkezi, beyazın merkezi Kolombiya değil mi arkadaşlar? Şimdi bu adam Kolombiya'yı destekliyor, Kolombiya başkanını destekliyor. Bu Kolombiya'nın başkanını kim destekledi de başa getirdi? Fark. İlk etaplarda tam tersinde hareket ederken büyük bir bombayla kendi tekrar çizgilerine çektiler. Yani hiçbir şeyden haberiniz yok. Yeter artık vallahi. Yani yani burada bu kadar sıkıntı yaşıyoruz biz. Hayat mücadelesi ve bir de sizin gibi geri zekalarla uğraşıyorum ya. İzlemeyin kardeşim, izlemeyin. Biz Maduro'ya karşı çıkıyoruz diye bizi vatana ihanetle suçladınız ya. Benim bugüne kadar ağzımdan devletime, milletime, cumhurbaşkanıma bir söz söylediniz mi? O insanlar bile söylediğinde ben kimi desteklediğimi söylemedim. Şimdi de arkadaşlar bizi C H P'li olarak görüp ya da muhalefette görüp ona göre yorumlar yapıyorlar. Buna razı olamam. Belki ona razı olurdum ama buna razı olamam. Ben olduğum gibi görünmeye çalışan, her zaman doğruyu kendime göre bildiğimi söylemeye çalışan bir insanım. Ben arkadaşlar muhalefetten değilim Türkiye'de. Ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. O adamlar beni vatana ihanetle suçlarken o insanlara bile ben kimi desteklediğimi söylemedim. Ama şimdi söylüyorum. Çünkü boş yere beni olmadığımdan farklı görüp de beni izleyen arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlar var. Ben devletçiyim, milliyetçiyim arkadaşlar. Ülkemi seviyorum. Ülkem zamanında ben Aleviyim diye beni göreve, polisliğe almazken tanıdıklar, arkadaşlar vasıtasıyla e, tekrar polisliğimi e, Tekrar polisliğimi kazanabildim, tekrar polis olabildim. Sağ olsun bu devlet sayesinde buraya diplomat olarak gönderildim. Şimdi ben bu ülkemi sevmeyeceğim de kimi seveceğim? Maduro'yu mu seveceğim sizin gibi? Zalimi mi destekleyeceğim? Kendinize gelin arkadaşlar. Saçma sapan yerlerdesiniz. Türkiye'nin sağcıları buranın solcusunu, komünistini destekliyorlar. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır ya? Cumhurbaşkanımız destekliyor zannediyorsunuz. Cumhurbaşkanımız da desteklemiyor. Öyle olsa şu an Maduro çoktan Türkiye'de olacaktı. Geçen sene bakın beyannamesine. Geçen sene seçim sonucunda Trump'ı bizzat tebrik etmedi. Venezuela için hayırlı olsun dedi. Tabii siz bunları görmekten de acizsiniz. Ben biliyorum ki şu an beni vatana ihanetle, Amerikancılıkla suçlayan insanlar şu an Türkiye'deki sağcı görünüm insanlar. Ama siz aklınızı mı yitirdiniz? Beni din, dinle, imanla sorgulayıp kendiniz zalime, zulme alkış tutuyorsunuz. Bir de onu destekliyorsunuz arkadaşlar. Ya vallahi yoruldum arkadaşlar ya. Yani yorum yapmayan arkadaşlar var. Onların da yorum yapıp yani en azından fikirlerini beyan etsinler. Olmazsa bu işe son vereyim. Bunlarla ilgili bundan sonra video çekmeyin Venezuela ile ilgili, hayatımızla ilgili. Ya ben burada hayat mücadelesi verirken bir de sizle mi uğraşacağım ya? Oturduğun yerde Venezuela, Türkiye'de neresinde oturuyorsan, hangi köyde, hangi kasabada, ilçede oturuyorsan ya beni burada huzursuz etmeye hakkın mı var ya? Her gün sizin mesajdan, saçma sapan mesajlarınızı okuyacağım. Ya ben de beğenmediğim insan olursa çekip gidiyorum, izlemiyorum bir daha. Siz niye hem izliyorsunuz hem de böyle sorguluyorsunuz? Beni istediğiniz yere mi çekeceksiniz? Öyle bir şansınız yok ki. Vallahi yazıklar olsun, bıktım usandım arkadaşlar.